Herkese merhabalar, MathMan kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocanız sevgili arkadaşlar. Bugün kombinasyonun ikinci videosuyla karşınızdayız. Kombinasyonun ikinci videosu önemli. Çünkü arkadaşlar kombinasyon dediğim gibi ÖSYM'nin daha çok sorduğu kısımlardan biri. Bu sebeple etkili matematikten güzel sınav tarzı hoş sorular seçtim. Temelini video ders kitabında öğrendik. Burada da iyice pekiştirmiş olacağız. Hazırsanız etkili matematik kitabını açalım ve oradan arkadaşlar benim beğendiğim, seçtiğim kombinasyon sorularını birlikte çözmeye başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle ilk sorumuza geliyoruz. Önce bu soruyu çözeceğim. Sonra bu sorunun daha zor versiyonunu çözeceğim arkadaşlar. O yüzden arka arkaya iki soru seçtim. Bunlardan sonra diğer soruları da çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuz bu. Diyor ki kimya öğretmeni Yaşar Bey dersine girdiği sınıftaki öğrencilerin deney grubu ve kontrol grubu olmak üzere iki gruba ayırıyor diyor. Yukarıdaki tabloda bu gruplarda kişilerin dağılımı verilmiştir. Yaşar Bey'in sınıfında 5 kız 5 erkek öğrenci bulunduğuna göre deney ve kontrol gruplarına öğrenci seçimi kaç farklı şekilde yapılabilir diyor. Şimdi arkadaşlar zekice düşünelim. Şimdi ilk olarak deney grubumuz var. Sonra kontrol grubumuz var. Şimdi deney grubunda kızlar ve erkekler, kontrol grubunda da kızlar ve erkekler var. Şimdi toplamda 5 kız 5 erkek var. Önce deney grubunu oluşturalım. Bu arada fark etmez hangisini oluştururuz. Önce hocam niye önce kontrol grubu demeyin. Ben önce deney grubunu oluşturmak istiyorum. Yani kontrolü de oluşturursam fark etmez bu arada. Şimdi önceki deney grubunda 3 kız seçeceksin. Kaç kızdan? 5 kızdan, doğru değil mi? O zaman 5 kızdan 3'ünü seçiyorsun. Peki erkekler de deney grubuna kaç erkek seçeceksin? 2 erkek. Kaç erkekten? 5 erkekten. O zaman buraya da 5'in 2 tanesini seçiyorsun. Şimdi geldik kontrol grubuna. Peki kontrol grubuna kaç kız seçiyorsun? 2 kız, ama zaten 3 tanesini seçtin. Toplam kaç? 5 kız vardı. 3'ünü seçtin. Kaç kız kaldı? 2 kız kaldı. Yani kalan 2 kızın ikisi de kontrol grubunda olacak. Peki erkekler? Peki 5 erkekten ikisini seçtin zaten deney grubuna. Kalan 3 erkekten 3'ü de kontrol grubunda olacak. O zaman burada ne oldu? 3'ün üçlü kombinasyon oldu. Yani buradaki her şeyin çarpımı bize cevap verecek. Fark etmez bu arada. İlk kontrol, bak şimdi sen kendin dene. İlk kontrol grubunu seç. O zaman da şeyi göreceksin. Deney grubu yine aynı sonuç çıkacak. Bakın bunun sonucu ne oluyor? Şu zaten 5'in ikilisi demek. 10 geliyor. Bu da 10 geliyor. Şu zaten 1 geliyor. Şu da zaten 1 geliyor. Cevabımız 100 oluyor. Yani 100 farklı şekilde seçilebilir. İstersen ilk kontrol grubunu seç. Fark etmez. Yine sonucumuz arkadaşlar burada 100 olacaktır diyebiliriz. Şimdi bunun daha gelişkin versiyonunu çözüyorum. Aynı soru tipinin daha gelişkin versiyonu. Bak şurada bir tane daha gelişkin versiyonu var. Sorumuz bu. Diyor ki Opet Anadolu Lisesi'nde 9F sınıfı öğrencileri şehir stadyumundan yapılan oyuncu seçmelerine katılmıştır. Spor dalları için seçilen öğrencilerin sayıları yukarıdaki tabloda verilmiştir. 9F sınıfında 6 kız 6 erkek. Bakın dikkat edin. 6 kız 6 erkek var. Bak seçilen kız sayısı 5. Orada tam 5 kız vardı. 5'i de seçiliyordu. Burada 6 kız var, 5'i seçiliyor. Gördüğünüz üzere yani kişi sayısı daha fazla ama seçilen sayısı daha az burada yani. Daha dikkatli olman gerekiyor. Öğrencileri olup seçmelere bütün öğrenciler katılmıştır. Tablodaki istenilen sayıda öğrenci bu sınıftan seçilecektir diyor.
Erkeklerden Cuma, kızlardan Funda'nın aynı spor dalını istememektedir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bu önemli. Burada bir şart da var gördüğünüz üzere. Şimdi ben öncelikle tüm durumdan Funda ve Cuma'nın aynı spor dalında olduklarını çıkarırsam o zaman ne olur? Funda ve Cuma aynı spor dalında olmazlar bu durumda, doğru değil mi? Olmadıkları ortaya çıkar. Yani Funda ve Cuma'nın aynı spor dalında olduğu durumları çıkarırsam geri kalanlarda da Funda ve Cuma aynı spor dalında değillerdir bu durumda. Şimdi gelin başlıyorum. Öncelikle seçeceğim bakın hazırsanız. Şimdi geliyorum. Diyorum ki ben burada ilk olarak normal seçim yapacağım. Bakın geliyorum. Önce atletizm var ve güreş var arkadaşlar. Kızlar, erkekler, kızlar, erkekler. Bu tüm durum. Ben tüm durumdan Funda ve Cuma'nın aynı yerde olduklarını çıkaracağım. Şimdi önce bir tüm duruma bakıyorum. Atletizmde kaç kız seçeceğim? 3 kız. Şimdi 3 kız 2 erkek seçiyorum. Kızlar da 6 kişi, erkekler de 6 kişi. Bakın burada yazıyor. O zaman kızlardan 6'nın üçlüsünü seçiyorum. Erkeklerden de 6'nın ikilisini seçiyorum. Sonra devam ediyorum. Güreşe seçeceğim şimdi. Şimdi kalan kızlar 6'nın üçlüsünü seçtim ya. Kalan kızlar kim oldu arkadaşlar? Kalan kızlar 3'ün 3 kişi kaldı. Kaç tane kız seçeceğim güreşe? Güreşe 2 kız seçecekmişim. 3 kız kaldı. 3'ün ikilisini seçeceğim. Erkeklerden de 2 tane seçtim. Kaç erkek kaldı? 4 erkek kaldı. 3'ünü seçeceğim kalan erkeklerden de. 4 erkekten 3'ü seçeceğim. Şimdi bu gördüğünüz tüm durum. Şimdi bu tüm durumu bir bulalım isterseniz. Hemen şöyle. 6'nın üçlüsü nasıl yazılır arkadaşlar? 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 3, 2, 6 götürdü. Burası 20 çarpı 6'nın ikilisi 6, 5, 2 çarpı 15. 3'ün ikilisi zaten 3, 4'ün üçlüsü 4. Bunların çarpımı olacak arkadaşlar. Şöyle yaparız. 15 çarpı 3 45. 45 çarpı 4 180. 180 çarpı 20 de 3600 oldu. Tüm durum 3600'müş. Biz burada Funda ve Cuma'nın aynı sporda olduğu durumları çıkaracağız. Şimdi geldik Funda ve Cuma'ya. Şimdi bakın bir atletizm var, bir güreş var. Şimdi her ikisi de atletizmdeyse. Her ikisi de atletizmdeyse öncelikle. Öncelikle Funda ve Cuma her ikisi de atletizmdeyse. Atletizmde. Şimdi o zaman arkadaşlar mesela burada ne var? Kızlar var, erkekler var. Bakın kızlardan kaç kişi seçilecekti? Atletizmi 3 kişi seçilecek. Doğru değil mi? Kızlardan 3 kişi seçilecekti atletizmi. Şimdi zaten Funda seçilmiş o zaman. O zaman geri kalanlardan da yani buradaki kalan 5 kişiden de 6 kızın biri seçildi zaten 5 kişiden o zaman atletizme ikisi seçilecek. Çünkü zaten 3 kişilik yer var ya. 3 kişilik yerde birinde Funda var zaten. Yani kalan şu 5 kişi bu iki yere seçilecek gördüğünüz üzere. O zaman yazıyorum. Diyorum ki burada 5 kişi 2 yere seçilecek. Şimdi geldik erkeklere. Erkeklerde kaç kişi var? 6 kişi var. 6 erkekten zaten arkadaşlar Cuma atletizme seçilmiş. Bakın Cuma atletizme seçilmiş. O zaman geri kalan erkeklerden de yani 5 erkekten ikisi de bu boşluğa yerleşecek gördüğünüz üzere. Bak erkek kaç tane seçiyor atletizmi? Atletizme 2 erkek seçiyormuş. Sorry. Atletizme 2 erkek seçtiği için şurayı siliyorum.
Atletizme 2 erkek seçiyor. Zaten Cuma var burada. O zaman geri kalan 5 erkekten birini buraya seçecek. Bakın yazıyorum. 5 erkekten birini buraya seçecek. Okey. Şimdi geldik güreşe. Güreşte kızlar ve erkekler. Şimdi arkadaşlar mantıken zaten şimdi 5 erkekten 2'si seçildi. Funda da orada. 5, 6 kızdan Funda seçildi. 2 tane daha kız seçildi. Yani 3 kız atletizme seçildi. Geri kalan kızlar da yani geri kalan 6 kızdan 3'ü 2 tanesi güreşe seçilecek. Çünkü güreşte 2 tane kız var. Bakın güreşte 2 tane kız var. Kalan 3 kızdan 3'ü seçildi zaten. Funda da orada. Kalan 3 kızdan ikisi güreşe seçecek. Erkeklerden de kalan arkadaşlar 4 erkekten, çünkü 2 tanesi seçildi oraya zaten. Biri Cuma, bir de bir kişi daha seçildi. 4 erkekten de 3'ü mü? 4 erkekten 3'ü diyor değil mi? Evet, 3 tane seçiliyormuş. Bak burada yazıyor. 3 erkek seçiliyor. 3'ü güreşe seçildi. Şimdi bu durum, bunların çarpımı durumu Funda ve Cuma'nın atletizmde olduğu durumlar arkadaşlar. İkisinin birlikte atletizmde olduğu durumlar da bu. Şimdi bunu da bulalım. Şurası kaç oluyor? 5'in ikilisi 10 çarpı 5 çarpı 3 çarpı 4. Bunu bulalım arkadaşlar. 50, 150, 600. Burada 600 tane durum var bu durumda. Şimdi bunun aynısını bir de Funda ve Cuma'nın bu sefer güreşte olduğu duruma bakacağız. Funda ve Cuma güreşte olsun. Funda ve Cuma güreş. Şimdi bakın başlıyorum. Burada atletizm ve güreş. Fark etmez arkadaşlar. Atletizm ve güreşte bakın kızlar ve erkekler. Kızlar ve erkekler. Bakın burada yine bakın güreşten seçmeye başlayabilirim. Sorun yok yani. İster güreşten seçmeye başlayın, ister fark aynı sonuç çıkacak zaten. Şimdi ben kolay olsun diye güreşten seçmeye başlıyorum. Şimdi güreşte kaç kız seçeceğim? Güreşte. Bakın güreşte 2 tane kız seçeceğim. Doğru değil mi? Şimdi Funda güreşte olacak bakın. Funda zaten var. O zaman geri kalan 5 kızdan birini seçeceğim buraya. Doğru değil mi? Güreş seçiyorum bakın. 5 kızdan birini seçiyorum. Şimdi erkekler güreşte kaç tane olacak? Erkekler güreşte 3 kişiyle temsil ediliyor. Şimdi 3 tane boşluktan Cuma var zaten. Geri kalan 5 erkek şu iki boşluğa yerleştirecek. Yani burası 5'in ikilisi olacak şurası. Şimdi geldik atletizme. Şimdi kızlardan zaten güreşe 2 tanesi seçildi güreşe kızlardan. Geri kalan kızlarda da yani 4 kız kaldı. 3'ü bu sefer atletizme seçilecek. Yani 4'ün üçlüsü. Erkeklerden de 3 tane seçildi zaten. Çünkü Cuma artı 2 kişi seçildi zaten güreşe. Kalan 3 erkekten de 2 tanesi de atletizme seçildi. Bak dikkat et. Dikkat et bak aynı şey. Yukarıdakinin çarpımıyla aynı bak. 5'in ikilisi var. 5'in ikilisi var. 5'in birlisi var. 5'in birlisi var. 3'ün ikilisi var. 3'ün ikilisi var. 4'ün üçlüsü var. 4'ün üçlüsü var. Yani buradan da bir 600 ihtimal de buradan geliyor. Bu ihtimaller neden önemli bizim açımızdan? Bu ihtimallerde arkadaşlar Cuma ve Funda aynı spor dalında ki biz o olmamasını istiyoruz. Yani buradaki 1200 tanesinde aynı spor dalında tüm durumdan 3600'den 1200'ü çıkarırsak 2400 tanesinde Funda ve Cuma farklı yerlerde oluyor. Farklı veya hiç olmayabilir bu durumda. Hiç de olmayabilir yani. Birbirleri en azından aynı yerde olmuyorlar. O net bir durum oluyor arkadaşlar. Oldukça nice bir soru. Az önceki sorunun daha gelişmiş ve zorlaştırılmış hali ama sistematiği çözmenizi istiyorum ben. Benim açımdan kritik olan buydu. Şimdi gelelim bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz bu. Diyor ki yukarıdaki daire ve kare kartlar içinde toplam 10 sayı ve rakam gösterilmiştir. Buna göre bu sayılardan oluşan 10, toplamı 14 olan iki farklı kart kaç farklı şekilde seçilebilir diyor. Şimdi arkadaşlar zekice düşüneceğiz. Şimdi bizim burada kartlarımız yuvarlak ve kare şeklinde. Şimdi benim seçtiğim kartların ikisi de yuvarlak olabilir. Biri yuvarlak, biri kare olabilir. Ya da ikisi de kare olabilir arkadaşlar bu durumda. Şimdi toplamları 14 olacakmış. Gelin tek tek bulalım arkadaşlar. Ya saymayı bilebilmek dediğim şey bu işte. Bunu bilebilirsen üniversite sınavında çıkan tüm soruları çözebilirsin yani. Kafaya çalışacaksın. Şimdi 14 olacak. Şimdi 2 ile bir şey toplayarak buradan yani bu kutu sen ne yapıyorsun şu an? Şu an yuvarlak yuvarlığa bakıyorsun. Yani 2 ile bir şey toplayarak 14 yapabilir misin yuvarlaklardan? Yapamıyorsun. 10 var zaten, toplasan bile 12 geç. 4 ile 10'u toplarsan olur. Bak 4 ile 10'u toplarsan olur. Biri 4, biri 10 olur. Devam ediyorum. Başka ne olabilir? Biri 6, biri 8 olursa o da olur. Şu an yuvarlaklar olayını bitirdim. İki ihtimal buradan var. Şimdi devam ediyorum. Burayı siliyorum. Şimdi bir yuvarlak bir kare. Şimdi başlıyorum. Şimdi buradaki 4 ile buradaki 10'u alırsam olur. Yani bu 4, bu 10 olursa olur. Başka ne olabilir? Şöyle silelim. Şimdi yuvarlaklardan devam ediyorum. Buradan 6 aldın. Buradan 8 alırsan olur. Yani yuvarlaktan 6, buradan 8 alırsan olur. Siliyorum. Devam ediyorum. Buradan 8, buradan 6'yı alırsan olur. Yani şu 8, bu 6 olursa olur. Bir de bu 10, buradan 4'ü alırsan olur. Yani bu 10, bu 4 alırsa olur. 4 ihtimal de buradan geldi. Şimdi ikisinin de kare olduğu ihtimallere bakacağız. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. 4 ile 10'u alırsan olur. Bir de 6 ile 8'i alırsan da olur. Bu durumda arkadaşlar kaç farklı durum yarattım ben burada? Bak sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın sadece sayarak cevabı 8 olduğunu bulabildim. Bence oldukça nice bir soru bu soru. Yani saymayı bilmek benim açımdan en önemlisi arkadaşlar. Çünkü o hani bilmem ne yoldan bilmem kaç kere gideceksin bilmem ya bunları akılda tutmak diye bir şey söz konusu değil. Ben tutmuyorum şahsen bu arada. Ben normal her sene üniversite sınavına giriyorum. Her sene bu sorular geliyor. Her sene yani sayma gücüme, sayma sistematiğine güveniyorum arkadaşlar. Yani onu çözdüğün anda soru bitiyor zaten. Yani konu kapanmış oluyor. Geldim buraya. Selcan'ın birbirinden farklı 6 tane kırmızı, 4 tane mavi arabası. Semra'nın ise birbirinden farklı 4 tane kırmızı, 6 tane mavi arabası vardır. Her ikisi de aynı anda birer tane araba seçiyor ve birbirlerine veriyorlar. Yapılan bu değişim sonucunda her ikisinin de kırmızı ve mavi sayıları eşit oluyor diyor. Şimdi kafası çalışan herkes şunu bilir arkadaşlar. Birinin 6 kırmızı, 4 mavisi. Diğerinin 6 mavisi, 4 kırmızısı var. Şimdi belli ki biri Selcan, diğeri kim? Semra.
Sercan, Semra. Şimdi belli ki bunların her şeye eşit olması için arkadaşlar bu buna mavi verecek. Bu da buna kırmızı verecek. Doğru değil mi? Yani zekice düşünen herkes bunu anlar zaten. Bunu buna mesela bu bu tarafa verdi, bu da bu tarafa verdi. Ne oldu en son? 5 kırmızı, 5 mavi. 5 mavi, 5 kırmızı eşitlik oluyor. Şimdi mantığımız bu. Peki bunu kaç farklı şekilde yapabilir? Bak arabalar birbirinden farklı arabalar gördüğünüz üzere. Birbirinden farklı arabalar. Şimdi arkadaşlar Sercan kırmızılardan seçecek. Kaç farklı şekilde seçebilir? 6'nın birlisi farklı şekilde seçebilir. Aynı şekilde Semra da mavilerden seçecek. O da 6'nın birlisi şekilde farklı seçebilir. O zaman 6 çarpı 6'dan yani 36 farklı durumda arabalarını birbirleriyle değiştirebilirler arkadaşlar. O zaman bunları yapabilen bu yolu yani bu durumu sağlayabilecek 36 farklı durum var. Çünkü her bir kırmızı arabada birbirinden farklı olduğu için otomatik olarak bunların da birbirine verilmesi bir konu oluşturmuş oluyor değerli arkadaşlar. Gelelim buradaki soruya arkadaşlar. 10 kişilik bir arkadaş grubunun yapmış oldukları gezi programı içerisinde olan tekne turları yapacaklardır diyor. Teknelerin yolcu kapasiteleri yukarıdaki gibi olduğuna göre diyor. Şekilde verilen sayılar dikkate alınarak teknelere binilmiştir. Buna göre teknelerdeki kişi sayılarının durumu kaç farklı şekilde ayarlanabilir diyor. Şimdi Karayel, Poyraz ve Lodos var. 3 kişilik, 4 kişilik, 5 kişilik. Şimdi arkadaşlar yazıyorum buraya. Karayel, Poyraz ve Lodos. 3 kişilik, 4 kişilik, 5 kişilik. Şimdi biz 10 kişi yerleştireceğiz. Hazır mısınız? İlk olarak Karayel'i full doldurayım arkadaşlar. 3 kişinin 3'ü de olsun. Burada da 4 kişi olsun. 3, 4. O zaman buraya 3 kişi kalır. Doğru değil mi? Mantıken. Sonra diyorum ki burası yine full dolu olsun. Bakın hep Karayel'i full dolu gösteriyorum şu an. Bir yeri sabitliyorum ki diğerini değiştirebileyim. Sonra burada Poyraz'da 3 kişi olsun. Çünkü 4'ü geçemez zaten. 3 olsun. Düşürdüm yani. Burası kaç kişi oldu? 4 kişi oldu. Bu da olabilir. Karayel yine 3 kişi olsun. Poyraz 2 kişi olsun. Lodos 5 kişi olabilir. Başka bir ihtimal var mı? Başka bir ihtimal yok sevgili arkadaşlar. Neden yok? Çünkü sen buraya 3, 1 verince burada 6 kişi oluyor. Bu 6 kişi olamaz. Bu 5 kişilik bir şey. Buraya geçtim. Şimdi bu sefer ne yapıyorum? Kariyeri full doldurdum ya. Kariyeri bu sefer 2 kişiye indiriyorum. Buraya 2 kişi olduğu zaman 2 kişi olduğu zaman toplamda kaç? 8 kaldı. Doğru değil mi? Burası 4. Burası 4 olabilir. Devam ediyorum. Burası 2 kişi olduğu zaman burası 3, burası 5 olabilir. Daha da başka bir şey yapamazsın. Neden? Çünkü burayı yani ne yapacağım? Burayı mesela 2, burayı 6 mı yapacaksın? 6 yapamazsın çünkü 5 kişi alıyor Lodos. O yüzden bu da gitti. Bu da bitti. Bakın şimdi kariyeri değiştiriyorum. Kariyeri 1 yaptıktan sonra şimdi kaldı geriye 9 kişi. Abi buranın 4, buranın 5 olmaktan başka çaresi yok. Zaten doluluk oranları bu arkadaşlar. 4'e 5 olmaktan başka bir ihtimal yok. Hocam biri 0 olmaz. Bebeğim 0 olursa 5'e 5 yani. Ya birinin kapasitesini aştırmak zorundasın, anladın mı? Veya 4'e 6 yani. O yüzden burası 0 olamaz yani kariyel. Yani ben burada bir sabitleme sistematiği kullandım. Yani ne yaptım? Kariyeli sabitledim. Şöyle pardon. Kareyeli sabitledim. Bu durumda 1, 2, 3, 4, 5, 6 yani 6 farklı şekilde bunlar 10 kişi bu 3 şeye kapasitelerini de aşmayacak şekilde 6 farklı şekilde binebilir sevgili arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi gelelim bir sonraki sorumuza. Bir sonraki sorumuz bu. Diyor ki A, B, C, D kümeleri için A buymuş. B birleşim C A'ya eşitmiş. Kesişimleri de bir taneymiş arkadaşlar. Kesişimleri de bir taneymiş. Şimdi Mantıklı düşünün. Bakın arkadaşlar. Bizim bir B kümemiz var, bir C kümemiz var. Doğru değil mi? Bir B kümemiz, bir C kümemiz var. Şimdi bu B ve C kümesinde bir kere bir tane ortak eleman var ama hangisinin ortak olduğunu bilmiyoruz. Bir tane ortak var. Şimdi bir ortağa çıktığım zaman sallıyorum bir tane, geriye kaç tane kaldı? 9 tane eleman kaldı. Şimdi zekice düşündüğüm zaman bu 9 eleman bu ikisine dağılacak. Doğru değil mi? 9 eleman var. 9 eleman bu ikisine dağılacak. Nasıl dağılabilir bu 9 eleman? Şimdi bir tanesi ortak ama hangisinin ortak olduğunu bilmiyorum. Şimdi geliyorum. Buraya B diyeyim. Buraya C diyeyim. Şimdi 9 elemanın 9'u B'de olabilir. 9 elemanın 0'ı şeyde olabilir. 9 elemanın 0'ı şeyde olabilir. C'de olabilir. Şimdi devam ediyorum. B ve C'den devam ediyorum. 9 elemanın 8'i burada. 9 elemanın 1'i burada olabilir arkadaşlar. Yani o son kalan bir eleman, yani şöyle de yapsan daha doğru olur. 9'un 8'i burada. Sona kalan bir elemanın biri de burada. Şuraya da şey yaptım hatta. Daha doğru olması için. 9'un 9'u 0 elemanın 0. Yani bunu yazmam bile gerek yok. Yani. Şimdi artı koyuyorum. Artı B ve C. 9 elemanın 7'si burada olabilir. 2'nin ikilisi, yani kalan ikisi C'de olabilir. Şimdi bakın bu böyle giderken fark ediyorsanız bakın burası bir azalarak gidiyor. Gördünüz mü? 9, 8, 7. Yani en son ne gelecek arkadaşlar burada? B'den C'ye. 9'un sıfırlısı burada olabilir. 9'un 9'u da burada olabilir. Şimdi dikkat edin bakın arkadaşlar. Şu yanındakiler var ya, şu yanındakiler. Hep 1 çıkıyor bakın yanındakiler. Yani bizim aslında burada ne var? 9'un 9'usu, 9'un 8'lisi, 9'un 7'lisi, 9'un sıfırlısına kadar. E sen şunu bilmiyor musun? 9'un sıfırlısından 9'un birlisi, 9'un ikilisi, nokta nokta 9'un 9'lusuna kadar toplarsan bu 2 üzeri 9 olur. O zaman bunun toplamı 2 üzeri 9 ihtimal var. Ama o hani bir tane ortak olan vardı ya, o bir tane ortak olan hangisi olduğunu bilmiyorsun. Onun içinde kaç farklı durum var? Burada 10 ihtimal var. Yani bunu gelip bir de 10 ile çarpman gerekiyor. Yani bu durumda şurası 2 çarpı 5. Şöyle 10. Şu 2 çarpı 5. Bu da 2 üzeri 9. Yani 2 üzeri 10 çarpı 5. Yani cevabımız Edirne olmuş oluyor buradaki soruda bu şekilde çözebiliriz. Bence oldukça hoş bir soru arkadaşlar. Çok ilginç bir soru olduğu için özellikle çözmek istedim. Şimdi gelelim buraya. Bence bu da hoş bir soru. Bölme bölünebilmeyle birleştirmiş. Benim aşırı derecede hoşuma gitti. Yani bölme bölünebilmeyle birleştiriyor olması. Şimdi diyor ki burada yukarıdaki şeritlerin kenar uzunluğu bir birim olan küplerin birleştirmesi oluşmuştur. Sinan rastgele 3 tane şeridi ucuca eklediğin zaman şekilin uzunluğunun 3'ün katı bir sayı olmasını istemektedir diyor. Buna göre Sinan'ın şeritleri seçimi kaç farklı şekilde yapabilir diyor. Şimdi arkadaşlar burada şu ilk şeritin uzunluğu ne kadar? 1. İkinci şeridin 2. Üçüncü şeridin 3. Sonra 4 diye gidiyor arkadaşlar burada gördüğünüz üzere. Şimdi bu durumda ben böyle giderken 5. Buraya kaç oldu? Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Burada da 15 tane şerit var. Şimdi sen bunları ucuca ekleyeceksin. Şimdi 3'e bölünme kuralı ya. Ben hemen şöyle düşünüyorum.
3'e bölünen sayılar ne yapabilir? 3'e tam bölünüyor olabilir. 3'e bölünce 1 kalanını veriyor olabilir. 3'e bölünce 2 kalanını veriyor olabilir. Yani ben burada 3'e tam bölünebilen sayılar 1'den 15'e kadar olan sayıları yan yana dizeceğim aslında. Toplamları 3'e bölünecek. Amacım bu. Herhangi üçlüyü seçtiğim zaman. Şimdi gelin zekice düşünüyorum arkadaşlar. Diyorum ki 3'e bölünenler, 3'e tam bölünenler. Yani 3, 6, 9, 12, 15. Bunlar 3'ün tam katı olan sayılar. Sonra 3'e bölünce 1 kalanını veren sayılara bakalım. 1, 4, 7, 3, 3 arttırıyorum zaten. 10, 13. Bunlar 3'e bölündüğünde 1 kalanını veren sayılar. Bir de 3'e bölündüğünde 2 kalanını veren sayılar var. 2, 3 fazlası 5, 8, 11, 14. Bunlar da 3'e bölününce 2 kalanını veren sayılar. Şimdi ben bunlardan 3 tane seçeceğim. Şimdi ihtimaller neler? Şimdi sevgili arkadaşlar, ben buradan, şuradan hangi üçlüyü seçersem seçeyim toplamları 3'e bölünür arkadaşlar. Hangi üçlüyü seçersem seçeyim. O zaman ben buradaki ilk ihtimal hepsi 3'e bölünebilen sayılardan seçtiğim durumda. Yani ne bu? 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5 taneden 3 tane seçeceğim. Birinci ihtimal bu. İkinci ihtimal, ben şuradan da arkadaşlar 3 sayı seçersem, ikinci durumdan da 3 sayı seçersem yine 3'e bölünür. Hocam sallıyorsun sen galiba diyebilirsin. Gel bakalım toplayalım. 1 artı 4 artı 7. Ne ediyor? 12. Neden böyle oluyor biliyor musun? Çünkü 3'ün katının artı 1 fazlası ya, yani 3K artı 1, 3K artı 1, yani 3'ün katının artı 1'i. Yani en son aşamada ne oldu bu? 9K artı 3 oldu. Yani bu sonunda yanındaki o artık da 3'e bölündü yani bu durumda. O yüzden sen bundan da 3 tane seçebilirsin. İkinci durum bu. Yani 5'in üçlüsü. Şimdi diğer durumda şundan da 3 tane seçtiğin zaman her türlü 3'e bölünür. Neden? Çünkü 3K artı 2, 3K artı 2, 3K artı 2 topla 9K artı 6. Bak yanındaki artık da 3'e bölündü. O yüzden bu da bölünür arkadaşlar. Bu da bölünür. O yüzden burada da 5'ten 3 tane seçmek olabilir. Bunlar ihtimallerden biri. Peki başka ne olabilir arkadaşlar? Başka acaba 2 tane birinden bir tane birinden seçsen olur mu diye düşünüyorum. Bakıyorum arkadaşlar, mesela 2 tane 3'ün katından seçsen bir tane alttan seçsen bir fazlalık verir. 2 tane bundan seçsen bir tane olmaz. Bak ne olabilir ama 2 tane seçiyorum. Mesela 2 tane bundan seçsen bir tane bundan seçsen burada 2 artık 2 artı 4 olmadı. Arkadaşlar tek bir ihtimal olabilir. Bir tane bundan bir tane bundan bir tane bundan seçsen o da olur. Neden? Bak şunları gel alt alta topla. 9K artı 3 oldu. Bak bu da olur. Bu da 3'e tam bölünür. O zaman sen ne yapacaksın? Buradaki 5'liden bir tane, buradaki 5'liden bir tane, buradaki 5'liden bir tane seçsen de olur. İhtimaller bunlar. Bitti. Çok zekice bir çözüm. Şimdi geliyorum yapıyorum soruyu. 5'in üçlüsü 5'in ikilisi demek zaten 10, 10, 10, 5 çarpı 5 çarpı 5. Burası ne oldu? 125 çarpı artı şuralar 125 artı 30 arkadaşlar burası da. O zaman 155 ihtimalle bunu yazabilirsin. Çok iyi bir soru. Çok hoşuma giden bir soru arkadaşlar buradaki soru. Gelelim buraya.
Diyor ki tren istasyonunda aynı anda gelen 4 tane yolcu 3 vagondan rastgele birer vagon seçip binecektir. Vagonların tamamı boştur. Her yolcunun hangi vagona bineceği kendi isteğine bırakılmış ve bu yerleşim planında ikinci vagonda 2 yolcu bulunacaktır diyor. Okey. Buna göre kaç farklı değer alır diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım. Burada vagon 1 var, vagon 2 var, vagon 3 var. Şimdi buna kesin 2 tane binecekmiş ya. İhtimalleri düşünelim. 4 yolcun var zaten senin. Şimdi birincisi şuna 1 binebilir, buna 1 binebilir. Buna 2 bindi zaten. Buna 0, buna 2 binebilir. Buna 2, buna 2, buna 0 binebilir. Başka bir ihtimal yok zaten ortadakine ikili bindiği zaman. Şimdi buna göre 3 durum içinde ayrı ayrı yapacağız. Benim kaç yolcum var kardeşim? Benim 4 yolcum var. Hadi gel başlayalım. Şimdi ilk durum şu. Şimdi bu durum için ilk vagona 4 kişiden biri binecek. Şöyle pardon artı değil. Çarpı kalan 3 kişiden ikisi ikinci vagona binecek. Kalan bir kişi de üçüncü vagona binecek. Şimdi geldim ikinci duruma. 4 kişiden 0 kişi birinci vagona binecek. 4 kişiden 2 kişi ikinci vagona binecek. Kalan 2 kişiden 2 kişi de üçüncü vagona binecek. Üçüncü durum. 4 kişiden ikinci bir vagona binecek. Kalan 2 kişiden ikisi ikinci vagona binecek. Son kalan hiç kimse kalmadı. Ondan da sıfırdan 0 kişi de buraya binmiş olacak. Şimdi ben bunu gelin çözeceğim. Bunların hepsinin toplamı ihtimaller zaten. Şimdi başlıyorum. Şunu çözeceğim. 4 çarpı 3 12. Buna geldim. Burası zaten 1 oluyor. 4'ün ikilisi 4'ün ikilisi ne oluyor arkadaşlar? 4, 3, 2, 6 oluyor. Burası 6 oldu. Burası da 6 oldu. Sonra 6, 6, 12. Yani toplamda kaç ihtimal oldu bu durumda? 24 tane ihtimal oldu. Bence oldukça şahane bir soru olduğunu söylemek isterim. Şimdi sevgili arkadaşlar biraz şöyle olayları karıştırdım. Yani bu soru tiplerinin biraz daha karışıklarını çözmek istiyorum. En klasiklerini zaten konu anlatımında çözdüm. Şimdi diyor ki burada yatayda 6, düşeyde 5 doğru oluşturulmuş yukarıdaki şekillerde doğrular birbirine dik kesmektedir. Buna göre yukarıdaki taralı bölgeyi içine alan kaç farklı dikdörtgen vardır diyor. Şimdi arkadaşlar taralı bölgeyi içeri almak için taralı bölgenin aralarında yer alması gerekiyor. Şimdi mantıken arkadaşlar biz bir dikdörtgen oluşturmak isterken iki tane yatay, iki tane dikey seçeceğiz. Doğru değil mi? Şimdi ben bunun içerisinde bulunmasını istiyorum ya. Bakın bunun bu şeklin üstünde kalanlar kimler? Bakın hemen gösterelim. Bakın şu ve şu. O zaman şu yatayların, seçeceğim yataylardan bir tanesi şu ikiliden biri olacak. Seçeceğim yataylardan bir tanesi bu ikiliden biri olacak arkadaşlar. Yani o zaman şuradaki ikiliden birini seçeceğim. Seçeceğim diğer yataylar da arkadaşlar 1, 2, 3. Şu üçlüden biri olacak arkadaşlar. 1, 2, 3. Çünkü neden? İki tanesinden birini seçersem bir de alttaki o üçten birini seçersem kesin arada kalır yani bu. O zaman ben diyorum ki diğeri de şu üçlüden bir tanesini seçeceğim. Şimdi geliyorum dikeylere. Şimdi dikeylerde arada kalması için bir kere seçeceğim dikeylerden bir şu ikiliden kesin birini seçmem gerekiyor. Yani bu şeklin sağında kalanlardan. O zaman şu ikiliden şurası 1 ve 2 ya. Şu dikeylerde de ikiliden bir tane seçmem gerekiyor. Şimdi geldim yatay şeylere. Dikeylerin şurasına. Bakın şurada 1, 2, 3. Diğer seçeceğim dikey de 1, 2, 3. Şu 3'ten bir tane olması gerekiyor. O zaman bu durumda kaç tanesinde? Bakın böyle seçersem hiçbir sorun kalmıyor zaten. Kesin arada yer alıyor yani bu durumda. O yüzden burada 2 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 3, yani cevabımız burada 36 oluyor. Yani 36 şekilde taralı bölge arada kalmış oluyor. Zaten gayet zekice bir mantık. Gayet fazlasıyla zekice bir olayımız var burada. Evet, burada değişik bir soru var arkadaşlar. Bu değişik soruyu biraz ele almak istedim. Son olarak bunu da çözeceğim. Kombinasyonla ilgili soru çözümlerinin sonuna gelmiş olacağız arkadaşlar. Artık bir sonraki gün olasılık olacak. Şimdi geliyoruz buraya. Diyor ki böyle böyle vermiş. Buna göre yamuk sayısı M. Buradan oluşturabilecek yamuk sayısı. Şimdi arkadaşlar yamuğun özelliği nedir? Yamuğumuzun arkadaşlar tabanı ve tavanı birbirine paralel olmak zorunda. Sonra geri kalan nasıl birleşti çok da önemli değil arkadaşlar. Geri kalan ister böyle birleş, şöyle, şöyle birleş falan filan. O bize bağlamaz arkadaşlar yamukta. Ama tabanı ve tavanı paralel olmak zorunda. Şimdi ben yamuk oluşturmak için bir kere iki tane yataydan seçmem gerekiyor. Bir de paralellerden seçmem gerekiyor şöyle üstte de. Şimdi bakıyorum burada bir özellik vermiş. Diyor ki D2 D4'e paralel. D1, D2, D3, D1, D3, D5, D6 da birbirine paraleldir. Önce yamuk sayısını bulalım. Bir de ardından üçgen sayısı var. Üçgen kolay, olayı kolay. Biz yamuğu hiç konuşmadık çünkü. Şimdi yamuk oluşturmak için bir kere ben K'lardan, bak şu K'lardan iki tane seçmem gerekiyor. Yani bu yatayda da paralel olacak. Yani ya bakın ya D1 ile D2 ile D4 birbirine paralel. Yani ya D2 ile D4'ten iki tane seçeceğim. Şöyle düşün. Hatta şöyle yapayım daha iyi olsun. Ben bu mavi yeşil kalemi pek sevmedim ya. Şöyle mavi kalem yapayım. Şimdi bakın arkadaşlar K'dan iki tane seçeceğim. Şöyle iki tane seçeceğim diyeyim. Ardından bu ne? Bu dikeylerin seçimi. Yani dikeyin seçimi. Şimdi yataylarda da D2, D4 bunlar paralel. Yani D2 ve D4'ten iki tane seçeceğim. Ya da D1, D3, D5, D6'dan iki tane seçeceğim. Şimdi bu durumların her birine bakalım. Şimdi ilk durum. İlk yolumuz şu yol. Şuna bakalım. K'dan iki tane seçtim. Kaç tane K var? 5 tane K var. O zaman bak 5'in ikilisini seçtim. Şimdi D2, D4'te 2 tane ya. O 2'den 2 tane seçeceğim. Zaten onları seçebilirim zaten. 2'nin ikilisi. Bu birinci şöyle. Geldim buna. Diğer yolumuz neresi? Diğer yolumuzu şöyle maviyle göstereyim. Diğer yolum da şu. K'dan 2 tane seçtim. 5'in ikilisi. D1, D3 ve D5 ve D6'dan da 2 tane seçeceğim. O zaman ne oluyor? 4'ün ikilisi. Hemen bunu bakalım. 5'in ikilisi ne eder? 10 eder arkadaşlar. 10. Burası 10 etti. 5'in ikilisi 4'ün ikilisi. Burası da 60 eder. Yani toplamda 70 tane yamuk çizebilirim. Burada okeyiz. Şimdi geldik üçgene. Üçgen kolay. Şimdi bu 70 ne oldu? 70 M sayısı oldu. Çünkü bakın buradaki yamuk sayısına M demiş. Şimdi üçgen sayısını soruyor bana. Üçgeni de bulalım. Üçgen kolay arkadaşlar. Bakın üçgende aşağı doğru gelen 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 taneden ikisini seçeceksin. Çünkü 5 tane pardon. İkisini seçeceksin.
Ve yandaki taban olarak da bakın şu yataylardan 1, 2, 3, 4, 5. Bu 5 taneden de birini seçeceksin. Bunlar da bana üçgen sayısını verecek. 5'in ikilisi 10. 5'in birlisi de ne oldu? Burada kaç oluyor bu arada? 1, 2, 3, 4, 5. Şurada 1, 2, 3, 4, 5. Aynen. Şu da ne oldu? Bu da 5'in birlisi 5 oldu. Doğru değil mi? O zaman burada 50 tane de üçgen yapmış oluyoruz bu durumda. 50 tane de üçgenimiz oluyor arkadaşlar bu durumda. Doğru mu yapmışız bakalım. Ha, şurada bir tane eksik sayıyorum ya. Şu, ha, şu da var. 1, 2. Şöyle tekrar sayayım arkadaşlar. D'leri yanlış saydım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Yani 6 taneden birini seçeceksin. Şöyle. Şöyle sileyim şunu. 5 taneden birini değil, 6 taneden birini seçeceksin. Ha. Şurası da ne olacak? Şurası da 6 olacak. Şurası da 60 olacak. Ha. Şurada 6 olacak. Şurası da 60 olacak. O zaman 60 tane de üçgen yapabilirsin. Bu da ne? Bu da n. Diyor ki bana M'yi N'ye böl diyor. Yani 70 bölü 60'tan cevabım 7 bölü 6 oluyor sevgili arkadaşlar. Evet. Kombinasyon da bu şekildeydi. Sizin ufkunuzu açacak sorular çözdüm. Artık son konumuz olasılığa da bir sonraki videoda geçeceğiz.